İyi günler arkadaşlar. Transient Structure ile devam edeceğiz. Burada direkt e, Transient Structure olarak tanımlama yaptım ve Rigid Dynamics'te de bir bağıntı attım arkadaşlar. Şimdi e, burada birkaç değişikliğe gittim. Bunu ilk önce göstereyim. Analizle alakalı ufak bir sorun olduğundan dolayı buraya bir tane gördüğünüz üzere silindir yerleştirdim. Bunu gizleyeceğim. Burada bu silindiri fixleme işlemine tabi tuttum. Bu silindirle arkadaşlar pistonun arasına bir cylindrical birleşim attım. Silindirik birleştirme. Böylelikle aşağı yukarı hareketini onaylamış oldum. Ee, yine aynı şekilde bir önceki analizde yaptığım gibi diğer görüyorsunuz bütün e, jointleri tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi genelde bu nonlinear e, hatasını veriyor. Bunu nasıl çözeceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak üç yüz altmış adımda üç yüz altmış derecelik bir tur atacağından dolayı bu şekilde üç yüz altmış adımda olacak şekilde yapacağız. Ve burayı arkadaşlar select all step diyerek burada multi step seçeneklerin çıkmasını sağlayacağız. Evet, burayı on olacak şekilde ayarladıktan sonra buralara birer olarak tanımlayacağız. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Ee, bu parçalardan hepsini rigid yapıp sadece bir ya da iki parçayı flexible yapmak. Ben arkadaşlar crank kolunu flexible olarak sadece bıraktım. Ve sonrasında burada yük tanımlarken dikkat etmemiz gerekiyor. Yüklemeyi tanımlarken. Evet, buradan joint load olarak tanımlıyoruz. Evet, crank olarak seçelim. Sonrasında buraya rotation, bir döndürme hareketi olarak tanımlayalım ilk önce. Şimdi burayı yaparken şunu yapacağız. Burayı sıfır, sıfırdan başlayıp üç yüz altmış dereceye kadar birer derece aralığında, büyük ihtimalle burada bir hata yaptık. Burayı da bir olarak tanımlayacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar çöz dediğimizde artık çözmeye başlayacaktır.
Biraz zaman alacak. Bekleyelim sonuçları incelemek için durduracağım. Arkadaşlar şöyle devam ediyor analiz işlemi. Süreyi de sağ alt köşeden takip edebilirsiniz. Herhangi bir problem çıkmadı. Problemi e, o tam gerund, yani daha doğrusu ground gerund diyorum. Ground e, zeminle alakalı harekette bir problem algılamıştı. O şekilde çözdük. E, şunu söyleyeyim. Transient'te maalesef bunun gibi hatalar olabiliyor. Yani hani e, Ahmet Bey bu konuda uzman, sizde onun söylediği bir şey vardı. İşte Nescafe'yi alacağım, böyle üst üste üç tane içeceksin. E, bu sırada <laughs> araştıracaksın, çözeceksin. Gerçekten ya bu analizi modellemek farklı bir olay. Bir hata verecek, bir uyarı verecek, onu düzelteceksin. Yani e, ucu bucağı yok, onu söyleyeyim. Bu tip hataları gidermek için de bazı çalışmalar yapılması gerekiyor. Moment'te de mesela bize yay vermeyle alakalı bir şey söylemişti. Bilmiyorum, deneyeceğim. Ama bu kaydı bir yapın arkadaşlar. Kademeli olarak bakacağız. Evet arkadaşlar, analizimiz sonuçlandı. Evet, görüyorsunuz. Toplam deformasyonla alakalı bilgiyi. Gerilmeye de bakalım. Tabi burada sadece dönüş hareketi olduğu için herhangi bir çok yüksek miktarda bir gerilme yok. Gayet normal. Sadece bir turdaki hareketini bize gösteriyor. Burada genlemeyi de görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada malzeme olarak e, öncelikle krank koluyla alakalı e, yapı çeliği olarak seçildi. İlk kurgulamayı bu şekilde yaptık. Sonra Engineering Data'dan malzemelerimizi ekleyeceğiz. Gelecek derslerde bunu yapacağız. E, ve bunu değerlendirmeye başlayacağız. Ve farklı kuvvetler uygulamaya çalışacağız arkadaşlar. Süremiz çok fazla değil.
Arkadaşlar ben e, buraya bir kuvvet ekledim. Yaklaşık yüz kilogramlık bir patlama sırasında. Tabi bu kuvveti aslında ilk on beş yirmi derecede eklemem gerekiyordu. Fakat bir denemek için herhangi bir problem oluşturacak mı diye analizde şu an yarıda bıraktım. Ve şu an bakın yüz megapascal'a yakın bir gerilme oluşuyor. Bunu yapabilmeniz için şu işlemi de gerçekleştirmeniz lazım. Kesinlikle burada piston malzemenizi de flexible hale dönüştürmeniz gerekiyor. Şimdi burada tanımlamayı yine beraber yapalım. Şimdi bu kısımlarda özellikle e, buraları e, sıfır olarak seçeceğim. Şöyle ilk kırk derecede arkadaşlar bir e, sizlerle kuvveti sıfır olarak tanımlayacağım. İlk kırk derecede bir ateşlemenin etkisi olsun. Ondan sonra e, ve bu da hatta azalarak olsun mümkünse. Yani maksimumda işte ilk diyelim ki bir yüz elli kilogramlık ya bin beş yüz Newton'luk bir kuvvet burada yaklaşık olarak e, kademeli olarak azalıyor etkisi. Tamam, böyle olabilir. Şimdi bunu tekrardan çözmeye başlayacağım. Çözsün. Normal yapı çeliğinden yapılmış bir krank kolu ve yapı çeliğinden yapılmış bir piston olarak tanımladık. Tabi bunu genişleteceğiz arkadaşlar. Bu çözme işlemi bayağı bir zaman alacak. Şu an kırk sekiz geçiyor. Bakalım ne kadar sürecek. Arkadaşlar analiz hala devam ediyor. Açıkçası daha fazla beklemek istemedim. Siz evde analizi sonuna kadar yatırabilirsiniz. Buradan e, durduracağım, hem durdurmayı da göstereyim. Son verileri bir yüklesin. Evet. İlk olarak doksan üç megapascal'a kadar bir gördüğünüz üzere gerilme oluşturuyor. Deformasyonu da görüyorsunuz.
Burada frame sayısını biraz arttıralım. Çok daha yavaş bir gösterim sağlamaya çalışacağım. Evet. İlk ateşleme sırasında oluşan, yani o şekilde kurguladığımız için kırk beş dereceye kadar bir gerilme, sonrasında gerilmenin ortada kalkması görüyorsunuz. Tabii bunu literatürden karşılığına bakıp sadece force olarak değil, e, buraya siz dilerseniz arkadaşlar e, basınç olarak da bakabilirsiniz. Literatürde bununla alakalı nasıl çalışmalar yapıldıysa modelleyebilirsiniz veya en basit şekilde en azından sadece hem analizi hem malzeme yorumlamak için e, bir eğitim olsun diye, ama gerçekte bunu kabul edemeyiz. Gerçekte tamamıyla bir motorun içerisindeki koşul dikkate alınması gerekir. Eğitim şartları dikkate alınarak arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz veya şimdi bir şey daha deneyeceğim. Farklı malzemeleri zaten gelecek dersimizde anlatacağız. Force kısmımız kalsın. Bir de şey ekleyelim. Olmazsa moment ekleyelim. Ama bunu ekleyebilmemiz için de birazcık daha işi genişletmemiz gerekecek. Crank'ı da flexible yapmamız gerekecek. Umarım bir sıkıntıyla karşılaşmayız. Genelde gerçekten e, analizin kurgulanması çok zor olan bir modül transient. Yani e, kolay olmadığını söyleyebilirim. Böyle seksen Newton metrelik bir kuvvet veya çok fazla mı olur? Birazcık daha azaltalım. yirmi Newton metrelik bir kuvvet ürettiğini tork olarak hesapladığımızı düşünelim. Ve bunu sürekli olarak bütün dönüşlerde verdiğini düşünelim arkadaşlar. Tabi burada bir yön tanımlaması yapılması gerekiyor. Bakalım çözmeye başlayacak mı? Evet. Momenti de dahil edince arkadaşlar bir nonlinear probleme dönüşme hatası aldık. Bundan dolayı bir sıkıntı çıkarttı. Burada bazı ayarları düzeltmemiz gerekecek. Büyük ihtimalle o zaman sorun çözülecektir diyelim. Veya e, özellikle e, Joint'in içerisindeki moment seçeneğini de kullanarak bu işlemi belki yapabiliriz. O yüzden de moment biraz e, sorun çıkartıyor olabilir. Ama normalde e, bir de şey deneyelim. Force değil de basınç olarak, bir kuvvet oluşturması olarak değil de basınçta nasıl bir tepki veriyor, ona bakalım. Şöyle bir megapaskallık bir yaklaşık basınç tanımlayalım. Tabi yine bu yani yaklaşık olarak bir yetmiş dereceye kadar basıncı veya hadi doksan dereceye kadar bir basıncı tanımlayalım. Evet. Öğrenci arkadaşlarımız için malzemeleri ısıl işlemin etkilerini, malzeme özelliklerini ve e, pistonla alakalı e, bakıldığında aynı şekilde krank koluyla alakalı malzemeleri birbirleriyle karşılaştırabilecekleri güzel bir uygulama oldu. Bundan sonraki derslerde daha çok materyal özelliklerini arkadaşlar e, analiz edeceğiz, karakterize edeceğiz. E, makalelerden bulduğumuz değerleri bir tablo haline, Excel tablosu haline dönüştüreceğim. Ve farklı ısıl işlem koşullarının bu pistonun e, özellikle emniyet katsayısında nasıl değişimleri e, oluşturduğu, yorulma dayanımı olarak, tabi bu arada yorulma derken e, Solid'de de söylediğim gibi malzemelerin yorulma grafiklerini net bir şekilde tanımlamamız lazım. E, yani bu başlı başına aslında sonlu elemanların konusu. E, hatta lisans üstü bir konu bu çalışmalar arkadaşlar. E, çok okumak lazım. Nereye dikkat ediliyor? İşte akışkanlarda da anlatmıştık. E, türbülans modellerinin olduğunu. Hatta en son ders buna da değinmiştik. Burada da farklı çözüm metotları bulunmakta. Bunların tanımlanması gerekebiliyor. Yoksa işte biraz önceki sorunlar ortaya çıkıyor. E, veya e, bize hep momentle alakalı sorunlarda yay konulması gerektiği söylendi. Bunun gibi işlemler yapılması gerekebiliyor bazen. Diyelim arkadaşlar. Şimdi bu çözümü gerçekleştirsin. Bu çözümü de inceleyelim ve sonrasında gelecek dersimizde zaten farklı malzeme özelliklerini anlatacağız. Evet arkadaşlar, bu analizi de e, belli bir noktada kestirdik. Zaten hata verdi. yüz elli megapascal'a kadar e, bir kuvvet oluşturması ile ilişki olarak bize bir bilgi verdi. Biraz yavaşlattık, şu an görüyorsunuz. Oluşan gerilmeyi ve gerilme bölgelerini.
Evet. Arkadaşlar, burada bu kısımda bitireceğim kaydımı. Daha sonra diğer yerlerde, diğer alanlarda çalışmalarımıza devam edeceğiz.